Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün de size harika bir model göstereceğim. Her gün gösterdiklerim çok güzel ama bugünkü daha bir güzel olacak. İplerimi söylemek istiyorum. Şöyle bir göstereyim önce. Şöyle hepsini bir getireyim. Bir de şu var. Ee, bu kadar. Şimdi bu yüz kırk dört numara Altın Başak. Yazmamın kendi renginde olan ipi. Bu e, Kaplan üç yüz yirmi iki numara, altı yüz otuz dokuz numara Altın Başak ve e, üç yüz yetmiş beş kırık beyaz. Evet, iplerimiz bu şekilde. Yazmam Cenk marka. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için Oya sandığım tığlama yazarsanız benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şiş kullanacağım. Bu şişin yerine e, bu lollipopların sapını kullanabilirsiniz ya da e, böyle tığının, tığın sapını kullanabilirsiniz. Tığın sapı biraz daha kalın düşüyor. Şişin numarasını söyleyemiyorum. E, çünkü kızım küçükken bunları bir güzel dişledi. O yüzden sayı falan kalmadı arkadaşlar. Bakın e, tığım da biraz dişlenmiş. E, tığımı söyleyeyim. yirmi bir numara tığ kullanacağım. Evet, malzemelerim bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bunun yerine dediğim gibi e, lollipop'un pipetini kullanabilirsiniz. Normal bir pipet kullanabilirsiniz ama bu meyve sularının ve sütlerin yanında olan pipetlerden kullanabilirsiniz. Harici satılan o kalın pipetler büyük olur. Kalem ya da dondurma çubuğu da büyük olur diye düşünüyorum. Ee, başka da bu şiş konusunda bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim bütün videolardan anında haber inşallah alırsınız. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Oyamız çok kolay ama biraz böyle el oyalayan cinsinden, hemen bitmeyecek türden ama kolay. Ben hiçbir zaman çok zor bir oyayı gösterdiğimi zannetmiyorum. Göstereceksem de videonun başında söylüyorum oyamız biraz zor diye. Bu zor değil, zahmetli, el oyalayıcı bir oya olacak. Evet, şimdi bakın sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim, yan tarafa kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, yan tarafa kapattım. bir, iki, üç, dört zincir yan tarafa Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Yan tarafa kapattım. Başlarda bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ee, aralarda on altı tane yapacağım. Evet, yeterli diye düşünüyorum. Çimenimiz bu şekilde olacak. Şimdi on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çevirdim oyamın tersini. bir, iki, üçüncüye batıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim ön yüzü. Şimdi buraya yaprak yapacağız. Bir defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. İki defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Üç defa doladım, yuvama girdim. iki, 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 iki alarak çıkardım. Tekrar üç defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde hepsini tığımdan çıkardım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Aşağı doğru sık iğne ile iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizinciyi de yuvama kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi şöyle kenara toparlıyoruz yaprağımızı. Evet, bakın. Yaprağımız tamam. Şimdi ipimi uzattım. Buradan şişimi geçireceğim. Evet, şişimi geçirdim bakın. Zincirin altından giriyorum. İpimi alıyorum. Bakın ipimi aldım. Bir, iki zincir çekip uzatıyorum. Geçirdim. iki oldu. İpin altından girdim. İpimi aldım. Zincirin altından girdim. İpimi aldım. bir, iki zincir çektim. Uzatıyorum. Sanki şimdi e, çok zorlanıyormuşum gibi görünecek. E, inanın bu işlem çok basit ama e, ekran karşısında kameraya bakarken bu kadar oluyor. Ama inanın çok kolay.
Evet bakın dört oldu. Zincirin altından girdim, ipimi aldım. bir, iki, beşinciyi yaptım. Altından girdim, ipimi aldım. bir, iki, altıncı sanırım. üç, altı, evet. Yedinciyi yapıyorum. Bir de e, masada yaptığım için böyle oluyor. Yani böyle havada olsa bu kadar zorlanmam. Anlatırken tabii ki biraz böyle zorlanıyorum arkadaşlar. Evet, iki, dört, altı, sekiz sonuncuyu yapıyorum. Ama e, garanti veriyorum. Benim burada zorlandığım kadar zorlanmazsınız. Bakın ipim bile takıldı <laughs> yani. Evet, dokuz tane yaptım. Şimdi tekrardan e, yuvama giriyorum, ipimi aldım. Bir zincir çektim. Bir de bakın alttaki tığ battıma iniyorum. Kapatıyorum. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Yan tarafa kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Yan tarafa kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Yan tarafa kapatıyorum. Bu işlemi böyle on altı kez yapıyoruz. on altıncıdan geri dönüyoruz on zincir çekerek. Buradan gerisini anlatmayacağım. Ee, aynı çünkü tekrar ediyor. on altı tane yaptıktan sonra dilerseniz videoyu başa sardırıp tekrardan bu on zincirlik kısmı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada bırakıp şimdi e, üst kısmı için başlayacağım. Evet bakın e, şişimi çıkardım ben. Şöyle arka tarafı çevirdim. Önce bir ipimi tığıma sabitleseydim iyi olurdu. Şöyle ipimi tığıma bakın sabitledim. Oyamızın arka tarafını çevirdim. Bakın şuradan dibinden sayıyorum. Bakın dibinden şuradan bakın. bir, iki, üç. Bu üçüncüye ipimi sabitliyorum. Tekrar ediyorum. Oyamızın arka tarafındayız. Evet, buraya sabitledim. Ve bakın ilmeğim dönmüş. Hemen şunu düzgün bir şekilde alıyorum. İçinden geçtim bakın. İki zincir çekiyorum. Sıradakini alıyorum. Bu da dönmüş. Hemen düzeltiyoruz. İki zincir çekip sıradakini alıyorum. Bu normal.
iki zincir çekip sıradakini alıyorum. iki zincir çekip sıradakini alıyorum. iki zincir sıradakini alıyorum. iki zincir sıradakini alıyorum. iki zincir sıradakini aldım. iki zincir, bu dönmüş, düzelttim ve sıradakini aldım. Bir de burada yaprağımızın tepesinde dört zincir vardı. Oraya batarak yaprağımızı da birleştiriyoruz. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Şimdi burada bakın, e, ilmeklerin içine değil şu ara, ara verdiğimiz iki zincirlik kısma batıyorum. Oraya üç tane sık iğne yapacağım. Birinciyi yaptım. iki ve üç. Bir sonraki iki zincirlik alana geçip oraya da üç tane sık iğne yapıyorum bakın. üç. Sıradakine geçtim. bir, iki, üç. Sıradakine geçiyorum. bir, iki, üç. Sıradakine geçiyorum. bir, iki, üç. Sıradakine geçiyorum. bir, iki, üç. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Evet, sona doğru geliyorum. bir, iki, üç. Burada bir zincir çekip koparıyoruz. Evet, bakın böyle. Şimdi diğer rengimi alıyorum, tığıma sabitliyorum. Burası ön yüzümüzdü. Yine arka tarafı çeviriyoruz. Bakın burada şu ilk ilmeğin içinden giriyorum. Bakın ilmeğin içinden girdim. Şöyle uzatarak buraya kapatıyorum. Bakın uzatarak kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonraki ilmeğin içinden giriyorum bakın. Uzattım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonraki ilmeğin içinden girip kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki ilmekten girdim, kapattım. dört zincir, sıradakinden kapattım. dört zincir, sıradakinden kapattım.
bir, iki, üç, dört zincir sıradakinden kapattım. dört zincir sıradakinden kapattım. dört zincirimi çektim. Sonuncuyu da sonuncu ilmeğe de kapattım. üç zincir çekip ön yüzü çeviriyoruz. Bakın böyle oldu. Şimdi bir defa doladım. Burada oluşturmuş olduğumuz yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın baştaki zincirle beraber iki tane trabzan oldu. Bir defa doladım. bir, iki, üç seferde çıktım. üç oldu. dört oldu. Beşinci de iki zincir çekip kapatıyorum. Hemen yan tarafa geçtim sık iğne ile. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın iki oldu. üç, dört, beşinci de iki zincir çekip kapatıyorum. Yan tarafa geçtim yine sık iğne ile. iki zincir, bir defa doladım. Bakın iki, üç, dört, beşinci de üç zincir, e, affedersiniz, iki zincir çekip kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldiğimizde bitirip, yani iki zincirle kapattıktan sonra e, kesip yakacağım ve ütüleyeceğim. Size o şekilde göstereceğim arkadaşlar. Tamamlayalım. Evet, bakın oyamızın ütülenmişi de bu şekilde. Şu aradaki beyaz kısım şerit gibi oldu. Gerçekten çok güzel. Uzaktan bakınca iğne oyasından ayırt edilemeyecek güzellikte. Ee, renk uyumunu zaten söylemiyorum bile, çok güzel oldu. Hatta şöyle de olabilir. Mesela bütün bir yazmayı sadece bu kendi renkleriyle de yapabilirsiniz. Bence şöyle bu yazmanın etrafı sadece bu renkli olsa inanın o kadar güzel durur ki. Tabii böyle renk de katabilirsiniz. Şöyle yakından gösterdim bakın. Şimdi bir de uzaktan göstereyim. Yazmada nasıl durduğunu görelim.
Evet, bakın gerçekten çok güzel. Yani benim çok beğendiğim modellerden bir tanesi oldu. Hepsi bir yana. Şunu inanılmaz derecede <laughs> beğendim. Yani bunlar da güzel ama şu bambaşka bir güzellikte oldu. Dediğim gibi yazmayı sadece böyle kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi oyanın hiçbir kısmı zor değildi. Videonun başında da söyledim. Sadece nedir? Yani böyle el oyalayıcı. Bir kere burayı geçeceksiniz. iki, üç, yani bir seferde değil. Bir böyle gidiyorsunuz, bir böyle, bir böyle gidiyorsunuz, bir böyle. Yani dediğim gibi el oyalar ama zor değil. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Beğenileriniz, e, yorumlarınız bana ilham veriyor arkadaşlar. Böyle güzel oyaları bulup sizlerle paylaşıyorum. Evet. Ayrıca yorumlarınız için de şimdiden hepsine teşekkür ederim. Evet, yeterince gösterdim diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.